Barbie ve ailesi.
Anneciğim, ellerine sağlık. Bugünkü pilavın harikaydı. Ay nasıl güzeldi. Tereyağı mı koydun anneciğim?
Evet güzel kızım, tereyağı koydum. Bakıyorum hiç de dikkatinden kaçmıyor. Afiyet olsun tatlım.
Anne, bizim okulda herkes yarın Ramazan, yarın Ramazan'ın ilk günü, yarın oruç tutacağız, artık yemek yemeyeceğiz falan diyorlardı. Ne oluyor anne? Bana anlatır mısın?
Evet tatlı oğlum, doğru duymuşsun. Artık Ramazan ayına giriyoruz. Yani bu gece sahura kalkacağız. Yarın da ilk iftarımızı yapacağız. Ay ne kadar güzel bir gün. Huzur doluyor benim için böyle zamanlarda. Evet evet Ceyda'cığım, ben de çok heyecanlandım gerçekten. Bu sene sıcaklara denk gelecek yine Ramazan ama olsun. Ah, o iftarların tadı da bir başka oluyor Ceyda. Evet Arda'cığım. Ay yarın iftara ne yapsak acaba? Ben de çok heyecanlanıyorum. Böyle içime yemek yapmakla ilgili başka bir şey doğuyor. Onu mu pişirsem, bunu mu pişirsem? Ay gerçekten çok heyecanlı zamanlar.
Aa, anne nasıl yani? Hmm, geçen sene de oruç tuttunuz mu siz? Ben hiç hatırlamıyorum.
Tabii ki tuttuk kızım. Her zaman orucumuzu tutuyoruz. Ama tabii siz küçük olduğunuz için anlamamış olabilirsiniz. Bu sene de tutacağız. Babam ve ben oruçlarımızı muhakkak tutuyoruz. Anne biraz anlatsana. Nasıl yani çok heyecanlı? Çocuklar, nasıl anlatsam acaba anlayacağınız gibi. Yani bu ayda nefsimizi kontrol etmeyi, isteklerimizi kontrol etmeyi öğrendiğimiz bir ay. Bir ay boyunca gün içerisinde yani iftara kadar olan vakitte hiç yemek yemeyeceğiz. Ama yemek yememekte de kalmıyoruz. Hiçbir kötü söz söylemiyoruz. Arkadaşlarımızın arkasından konuşmuyoruz. İçimizi dışımızı iyilik bürüyor yani.
Aa, ne güzelmiş. Anne, ben de oruç tutayım. Ne olur anne, ne olur.
Aa, kızım sen ve Can oruç tutmak için daha çok küçüksünüz. Ah, <laughs> ya Ceyda, hatırlasana, kim bilir küçükken biz de ne kadar tutturuyoruzdur. Hatta ben hatırlıyorum bak şöyle bir hikaye. Şimdi ben daha galiba dokuz yaşlarında falanım. Annemle babam oruç tutuyorlar ve o zamanlar babaannem de bizle yaşıyordu. O da oruç tutardı. Ay ne zevkliydi, ne özenirdim. Babam teraviye giderdi. Beni götürmüyordu yanında küçük olduğum için. Ama sonra bir formül ürettik.
Aa, ne formülü baba? Bize de söyle. Ya biz de Ceren'le size katılmak istiyoruz. Madem bu kadar güzel, bu kadar heyecanlı bir aya girdik, biz de ne gerekiyorsa yaparız.
Hadi anlat, anlat hikayenin devamını anlat. Formülü söyle.
Formül şu. Şimdi çocuk orucu diye bir şey var. Yani siz bizimle birlikte istiyorsanız sahura kalkacaksınız. Ondan sonra ertesi gün öğlene kadar orucunuzu tutup öğlen ezanında da orucunuzu açacaksınız. İşte bizim formülümüz buydu.
Aa, süpermiş baba. Ya ama baba, bilmiyorum olur mu yani öyle? Tutmuş sayılır mıyız yani o zaman orucumuzu?
Güzel kuzum. Daha siz oruç tutmakla yükümlü değilsiniz. Daha çok küçüksünüz. Gelişim çağındasınız. Sizin bol bol yemeniz, içmeniz ve iyi beslenmeniz lazım. Üstelik okulunuz da devam ediyor. Lütfen hadi bakalım babanın dediği gibi bu formülden uygulayalım. Çok zevkli olacak. O zaman bu gece sahura sizi de kaldıracağım, tamam mı?
Tamam anne, yaşasın.
Ee, madem gece sahura kalkacağız, hadi bakalım daha da geç olmadan yatalım. Sonra uykumuzu almadan işe gidemeyiz değil mi? Hadi bakalım herkes yatağa. Sahurda görüşürüz. Evet, daha çorba içmek isteyen var mı? Ramazan geldi, hoş geldi. Ceyda, bak biz yine Ramazan davulcusundan önce uyandık. <laughs> Ben saat gibiyimdir. Sahura asla gecikmem, asla. <laughs> Ay ilahi Arda, ay adamla yarışıyorsun, çok alemsin.
Ay anne, ben çok korktum. Ne kadar da sesli çalıyor davulu.
Yok kızım, korkacak bir şey yok. Biz uyanalım, sahurda uyuyakalmayalım diye böyle davulcular gezer bütün mahallelere. Gümbede gümbede vururlar davullara. Ya bu Ramazan başka bir şey. Gerçekten harika. Çok mutluyum Ceyda. Ay Ardacığım, ben de mutluyum. Ne güzel bak çocuklarımızla kalktık, sahur yapıyoruz. Ben de çok mutluyum. Bu arada çocuklar hadi bakalım hemen yiyin yemeğinizi de yatın uyuyun. Yarın okula gidemeyeceksiniz.
Aa anneciğim, bu ilk sahurumuzda lütfen. Siz yatarken biz de yatarız. Ee, başka ne yiyeceğiz? Ya çay da mı içeceğiz? Sahurda çay da mı içiliyor?
Evet, sahurda çay da içiliyor, kahvaltı da yapılır. Hatta haşlanmış yumurta çok iyidir, bizi tok tutar. Salata yiyeceğiz, bol bol sıvı tüketeceğiz.
İşte biz sahurda böyle besleniyoruz.
Aa, anne. Ah, anne ya, benim uykum geldi bile.
Ay sanki kafam buraya düşecek. Ay düşeceğim sanki. Ay çok uykum geldi. Anneciğim ben yemeğim bitince hemen yatacağım. Yatacağım ki sabaha güzel güzel uyanayım. Ben makarna yiyebilir miyim biraz da?
Tabii yersin oğlum. Hadi bakalım, önünde zaten sen kendin alabilirsin.
Ee Ceyda, iftara ne yapacaksın bakalım bize? Ay Ardacığım, çok komiksin. Daha sahurdayız canım. İftarın sırası mı şimdi? Bilmiyorum. İşte yarın sabah düşüneceğim bir şeyler ama emin ol harika bir sofra hazırlayacağım. Ya Ceyda, o değil de şimdi Maşa olsa şu sofrada bir şey kalmazdı bize. <laughs> Maşa'yı iftara mı çağırsak, ne yapsak? Ya gerçekten ben de Maşa'yı çok özledim. Çağıralım iftara, çağıralım. Ay yarın çağırsak mı acaba? İlk iftara gelsin, ne dersiniz? Aa, iyi olur iyi olur. Çağır tabii ya. Evet çok yiyor falan ama Maşa'yı çok seviyorum.
Ya anne, ne güzel düşündün. Süper olur. Ay Maşa'yla iftar şahane olur. Evet anneciğim, Maşa da gelsin, çok eğlenceli olur. Hem iftardan önce onunla oyun oynarız. Sonra pur küpür yemeğimizi yeriz. Sonra da yine oyun oynarız. Belki bizde kalır. Hep beraber yine sahura kalkarız. Yalnız benim aklım şu şeyi almıyor ya. Yarın şimdi akşama kadar mı biz aç kalacağız?
<laughs> Yok yok, siz öğlene kadar. Bu arada okullarda kapanmak üzere. Hmm, bakalım belki yarın sizi okuldan erken alırım, tamam mı? Öğle yemeği için size güzel şeyler hazırlarım.
Evet, haydi bakalım, bu arada ben sofrayı toplayacağım babanla. Siz de gidin uyuyun, tamam mı çocuklar?
Evet çocuklar, hadi bakalım yatma vakti. Şimdi uyumazsak sabah kalkamayız. Hadi bakalım herkes yatağa. İftara görüşmek üzere.
Barbie ve ailesi.